sıfır virgül bir molarlık hidroklorik asit çözeltisinin bulunduğu kaba aşağıdaki maddeler ayrı ayrı ilave ediliyor. Buna göre kaptaki pH değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? pH değeri H artı iyonları derişiminin kologaritması ile bulunur. O halde H artı iyonlarının derişimini bulduğumuz zaman pH değerinin nasıl değiştiği ile ilgili fikir yürütebiliriz. Hidroklorik asit kuvvetli bir asit çözeltisidir. sıfır nokta bir molar hidroklorik asit çözeltisindeki H artı iyon derişimi sıfır nokta bir molardır. Bu çözeltinin içerisine sıfır nokta bir molar hidroflorik asit katacak olursak eğer, zayıf asit olduğundan dolayı ortama gelecek H artı iyonlarının derişimi sıfır nokta birden çok daha küçük olacaktır. O halde H artı iyonları derişimi hacmin artışı daha fazla olacağından dolayı azalacak, pH değeri artacaktır. Sodyum hidroksit kuvvetli bir baz olduğundan suda tamamen iyonlarına ayrılır, ortama sıfır nokta bir molar hidroksit iyonları verecektir. Sodyum hidroksitten gelen hidroksit iyonları ile H C L'den gelen H artı iyonları birbirlerini tamamen nötrleyecekler. Dolayısıyla H artı iyon derişimi azalacak, pH değeri artacaktır. Ortama su ilave etmek H artı iyonu derişiminin azalmasına sebep olur. O halde pH değeri artacaktır. Cevap D seçeneğidir.